Hadi gel benimle ol. Oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize.
Bakalım dünyadaki neslimize, oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize.
Özenip birer birer gün olur ikimize. Burada Hazal'ın hazırladığı intro giriyor. Bu videoda bağırmam yasakmış, bunu biliyor musun?
Biliyorum, bana direkt söylendi. Nazya ay demesin falan dediler.
Diyeceğim.
<laughs> Yapar.
Diyeceğim.
Yapar, yapacaktır eminim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün dünyanın en klişe konusuna en saçma cevapları vereceğimizi ümit ettiğim bir konum var.
Çok yapay oldu. Tam benim alanım. Başla.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Ama bunu söylemeden önce başka bir şey söylemem lazım. Videonun sonunda söylediğimiz için normalde, videonun sonunu da izlemediğiniz için
Yok canım, izliyorlar.
umarım
Yalnız çok sadık izleyenler var. Geçen bölümde şey yaptık ya, işte, sen bilirsin, işte fark etmez falan baktık.
bakmışlar, gördüm.
Bakıp bana da demişsin ne yalan söylüyorsun falan diye mesajlar geldi böyle. <laughs>
İzlediniz, beğendiniz, güldük, eğlendik, bir bağ kurduk hissediyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, beğeniyoruz.
Şuralarda bir yerlerde var.
Şuralarda bir yerlerden.
Abone oluyoruz. Hadi.
Bugünkü sorum şu. Ölmeden önce yapılacaklar listende neler var?
Ölmeden önce yapalım.
Aynen. Çok klişe.
Çalı geçti şuradan.
<laughs> Çalı geçti.
<laughs>
Çok klişe bir soru ama mesela çok klişe olduğu için artık yeni. Çünkü ben daha önce hiç böyle bir şey düşünmedim. Hiç böyle bir konuyu tartışmadım. Çünkü cevaplar çok klişe gibi geldi bana.
Ben de aslında çok düşünmedim ama ben de böyle ölmeden önce yapılacaklar listesi şeklinde değil de bu. 30'dan önce yapılacaklar listesi gibi şeylerim vardı. Birkaçını da yapmıştım işaretlediğim şey, mesela saçımı mora, maviye, yeşile falan boyatmak gibi şeyler vardı 30 öncesi için. Bir gün kala yeşile boyatmıştım mesela.
Ben 30 yaşıma mektup yazdım geçen. Doğum günümde. Sen <laughs> kaç yaşına yazdın?
Ben 40. <laughs> Ben 30'a yazsam okunmaz yani öyle <laughs> geçmişe.
Ben 30 yaşımda okumak üzere bir mektup yazdım.
Hadi inşallah.
İleride okurken çok mutlu olurum diye düşünüyorum.
Seninki geleceğe mektuplar, benimki geçmişe. <laughs> Geçmişe ağıt.
Geçmişe.
Yani.
Bana şey gibi geliyor. Böyle bir liste yapınca işte ajanda tutmak gibi.
Şey büyüsü bozulur gibi.
Evet, evet. Çünkü ben bilirsin Hıdrellez'de falan da dilek yazmayı, işte bir liste yapmayı çok severim.
Evet, geçen Hıdrellez bir liste yaptı. Yaptırdı bana da. O listede ne varsa tam tersi oldu. Yani ne varsa hani istisnasız, hani bir tanesi bile mi tutmaz kıvamında.
Evet. Evet. Şöyle bir örnek vereyim. Hıdrellez'de bir grup arkadaş toplandık. İşte herkes dileklerini yazdı. İnanılmaz motiveyiz. İnternette bulduğumuz bütün ritüellere uyduk.
Hepsini yaptık.
İşte gül ağacının altına gömdük falan. O gül ağacı kurudu. <laughs> Bak yemin ederim evin önündeki gül ağacına bak, kurudu o gül ağacı.
Yok yok, yeşerdi tekrar. Bu sene yeşerttim ben onu.
Yeşerdi mi? Hadi bakalım.
Ama şöyle bir daha Hıdrellez'de direkt tutar mıyım sanmam. Ama ölmeden önce yapılacaklar listesi hoşuma gitti daha önce hiç düşünmediğim için.
Hı hı. Hı hı.
İlk maddemle başlıyorum.
Hadi bakalım.
Ölmeden önce bir Sezen Aksu konserine gitmem gerekiyor.
Gittim.
Hayatım benim yaşım yetmiyor o yüzden.
<laughs> Tabii tabii.
Ben genç olduğum için benim yaşım yetmiyor, o yüzden gidemedim.
Tabii. Gerçi ben de lisedeyken gitmiştim ve mükemmel bir konserdi. İnanılmaz güzeldi. Kulisinin kapısında beklemiştim. Beni almamışlardı içeri. <laughs>
Çünkü Sezen Aksu'nun kulisi.
Sonra o çıktıktan sonra inanmıyorsanız girin içeri falan dediler. Girdim. İnanmıyordum çünkü. Orada biliyorum diye. İzmaritlerini falan alıp saklamıştım. <laughs> Sigara içmiş falan diye böyle İzmaritleri toplamıştım.
Nerede sonra onlar? Ne oldu onlara?
Ya evde bir kutunun içindeydi annemlerde. Sonra ben kendi evime taşınırken falan attım galiba. <laughs> Onları izmarit mi saklıyorsun salak falan diye.
Yeni albüm de yaptı ya, o yüzden belki hani bir konser verir ümidim var. Ama konser verse muhtemelen eşi dostu falan derken bize yer kalmayacak. Ben Harbiye'nin önünde kendimi yakmak zorunda kalırım <laughs> diye düşünüyorum.
<laughs> Ya bu konsere girerim <laughs> ya da kendimi yakarım.
Yani muhtemelen böyle olacak. Aynen. Belki sektörel bir arkadaşımız yardım eder, bir tanıdık bulur. El hareketi çekme bana, çok ayıp. <laughs> İsmini veremiyorum diye burada. <laughs> Neler yapıyorsun? Torpilden nefret ederim ama Sezen Aksu'ysa iş değişir. Herhalde ağlarım ya.
Listemde Sezen Aksu vardı, gittim. Sezen Aksu'nun büyük fanıyım ama yani böyle beni liseden arkadaşlarım muhakkak izleyeceklerdir.
Ben de.
İzleyenler var biliyorum. Onlar Ceren dediğinde Sezen Aksu diyorlar. Sezen Aksu dediğinde Ceren diyorlar. O kadar fanatik bir hayranıydım. Mazhar Fuat Özkan istiyordum. Ona gittim çok şükür ki.
Ona artık gidemem.
Ferhan Şensoy'u sahnede izlemek istiyordum. Çok şükür ki ona da nail oldum.
Bir yaştan kaybediyoruz bunları.
Nail oldum diye cümle kurdum yani. Ben gitmeyeceğim desem gideceksin.
Senin tevellüt belli, nail oldum dediğine göre.
Benim tevellüt belli. İnönü dönemini anlatmamı ister misin sana?
<laughs> Benim için şöyle.
Birinci.
Burada anneciğimden bahsetmek isterim ki. Ben küçüklüğümden beri anneme göre birine bir şarkı öğretmek, bir hediye vermek gibidir. O yüzden küçüklüğümden beri böyle evimizin balkonunda, mutfağında annem beni çağırır. Şimdi sana bir hediyem var deyip bir Sezen Aksu şarkısı öğretirdi bana.
Ne kadar güzel ya. Ne kadar kıymetli bir hediye.
O yüzden gidersem annemle gitmek isterim zaten kesinlikle konsere. Ama baktım tek kişilik bilet var. <laughs> Anneciğim eyvallah yani görüşürüz.
<laughs> Ay.
Kendim giderim yani.
Ben de yapamam bu arada, çok özür dilerim ama. <laughs> Ya benimkiler daha büyük ya. Böyle daha ulaşılmaz galiba. Mesela ben bir kuzey yıldızlarını görmek istiyorum.
Kuzey ışıklarına.
Ya, kuzey yıldızları dedim. Kuzey ışıklarını, evet. Kuzey ışıklarını görmek.
Saldırmayın.
Saldırmayın. Kuzey ışıklarını görmek istiyorum.
Ha. Ona bazen gidiyormuşsun, göremiyormuşsun da.
Bir arkadaşım Muzaffer geçen gitti. Bana fotoğraflarını attı sağ olsun. Artık arkadaşım değil.
<laughs> Engellendi.
<laughs> Yani onu görmek isterdim mesela. Bir de şöyle bu ülkede yaşayıp çok kolay erişebileceğim bir şey gibi gözükse de aslında biz yapamıyoruz, yabancılar yapıyor. Nevşehir'de balona binmek isterim mesela.
<laughs>
Ya dışarıdan izlemeyeyim ama
Gerçekten standartımızın böyle düşmesi.
Ne oldu? Üzüldün mü? <laughs>
Standartımızın böyle düşmesi beni çok üzüyor ya.
Dışarıdan fotoğrafını çekmeye falan gidiyoruz işte.
Evet.
Biz geçen fotoğrafını çekmeye gittik.
Ha evet.
O gün hava muhalefeti nedeniyle balonlar kalkmadı. <laughs> Sadece bunun için gittik ama ya.
O bile olmamış. Ne kadar acaba fiyatı? Dolarla falan diye hatırlıyorum ben en son.
Biz sormuştuk değil mi? Ne kadardı fiyatı?
3 mü? Yuh.
Güncelliğini korusun. 3, ne?
3.
3000 dolar mı ne? Ölmeden önce yapılacaklar listemde evet.
Benim listemden çıktı şu anda.
<laughs>
<laughs> Benim listemde çok utandığım, gizlediğim bir zevkim var.
Ne ki?
Ölmeden önce oryantal dersi almam gerekiyor.
Seni tanıyan herkesin bildiği bir şey bu yani.
Evet, artık sır değil ama arkadaşlar ben oryantal dansını izlemekten çok keyif alıyorum.
Senin...
Birkaç tane favori dansçım var.
Hı hı.
Mısırlı bir kız var.
Biliyorum, bana izletti, çok çok iyi dans eden bir kadın yani.
Nasıl güzel bir de ya yani.
Şu kilolu olan kadın da o değil mi?
Hafif balık etli bir kız.
Bir de kilolu vardı.
Evet.
O ya çok kilolu bir ablamız ama inanılmaz güzel dans ediyor.
Nasıl bu kadar yani her yerini oynatabilirsin? Neyse kilolu ince yemeyeyim tabii de. Bir sürü kart zampara amca ve ben takip ettiğim bazı dansözler <laughs> var.
Zaten Nazlı'ya doğum gününde şey almak gibi bir hedefim vardı. Ya onun doğum gününü kutladığımız yere dansöz kıyafetiyle gidip <laughs> dans edecektim. Ya da ona bir dansöz kıyafeti hediye edecektim.
Ay dansöz kıyafetim olsa çok mutlu olurum biliyor musun?
Orada bir durdurdu beni.
Çok mutlu olurum. Zaten isterim.
Tamam. Tamam, bunu yapacağız.
Evet, birkaç ders de almak istiyorum gerçekten.
Ben veririm sana.
İçimde kalmasın <laughs> diye böyle bir şey. Bende de bu arada yok o. Hani şu içten bu içleri kıvrılıyor ya onların. O yok bende yani.
Ben de yapamadım şey.
O olsun çok isterdim.
Benim şey var bak mesela, bunu yapabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü buna karşıyım. Yunuslarla yüzmek. Çok isterim.
Ay evet.
Ama şöyle bir şey var. O yunusların kapatıldığı yerlere falan karşıyım. Gitmem, para vermem. Bunu denizde yaşamak isterim. Denizde Yunus yanıma gelecek de ben onun Yunus olduğunu anlayacağım da kalp krizi geçirmeden orada duracağım ve yüzeceğim kısmı biraz benim için gerçekçi olmadığı için.
Bizim orada var biliyor musun? Sahildeyken açıklarda görüyorsun böyle çok hoşuma gidiyor.
Ama ben onun Yunus olup olmadığını idrak edene ve kendimi inandırana kadar zaten kalp krizinden ölmüş olurum.
Ha. Doğru.
Ölmeden önce yapılacaklar listeme yazık olur yani.
Sen evet, sen de bir köpek balığı şeyi var zaten.
Evet. Çok çok. Ya güzel yüzerim ama açılamam. Sebebi şey. Köpek balığı korkusu. Ya aslında biraz da böyle bir şey değil mi ölmeden önce yapılacaklar listesi?
E tabii. Yoksa yaparız zaten.
Hani hedef koyup yani biz en üste koyalım da hedefi. Alttakileri de yaşarsak güzel olur gibi bir şey. Benim için mesela çok yüksek bir hedefti bu. Yunuslarla yüzmek. Şelale altında yıkanmak vardı, onu yaptım.
Hmm.
Yıkanmadım tabii de yani <laughs> altında durdum falan.
Ben de o kadar hani mesela işte yamaç paraşütü bilmem ne falan isterim bu arada yapmak. Korkmam da ama hani listemde yok.
Hı hı, hı hı.
Listemdeki şeyler daha mental olarak yapamayacağım şeyler var.
Tabii canım yani zaten yapabileceğim bir şey olsa o listeye girmez.
Evet.
Bu liste öyle bir şey. Yapamayacağımız, böyle çok zorlayacağımız şeyleri oraya koyuyoruz ki bir hedefimiz olsun, uğraşalım.
Evet. Evet.
Benim mesela şey var listemde. <laughs> Gerçekten ölmeden önce terapistimi gururlandırmak istiyorum.
Geliyor bakalım ne geliyor.
<laughs> Terapistimi mutlu etmek, benimle gurur duymasını sağlamak.
Tabii.
Çünkü çok zor hani şey yapıyorlar ya.
Tabii.
Haklısın veya ne bileyim işte aa iyi yapmışsın falan gibi şeyleri çok zor söylüyorlar.
Ardından
Söylemiyorlar hatta ya. Hani ondan duymak benim için şey hani listemde var.
başarılı bir şey olur diyorsun.
Evet.
Ama bu daha çok zaten terapiye gitme hedefi değil mi bir yerde? Yani başkalarının duygularını ve düşüncelerini önemsememe. <laughs>
Ben terapistimi güldürmekten de çok keyif alıyorum ama.
Onu biliyorum.
Yani mesela bir şey anlatıyorum böyle kendini tutamayıp bazen böyle bir gülüyor, sırıtıyor falan, çok hoşuma gidiyor.
Bahsetmiştin onu. Hala başım dönüyor.
Ay diyorum komik yemek.
<laughs>
Peki şey bir şey var mı listende? Daha mental olarak zorlandığın. Atıyorum işte şundan intikam alırdım. Şuna şunu söylerdim gibi bir şeyin var mı?
Bir şey söyleyeceğim, keseceksin burayı o yüzden.
Biliyorum, keseceğim ben burayı.
Ya yok şey öyle mental şeyleri yanına bırakmam, yarına bırakırım falan dermişim, yok. Şey değil ya öyle mental.
Yanına kalsa da yarına kalmaz. Bunu sakın unutma.
Tabii öyle bir şey.
Bunu kesmem ya. Ben belki kendimle alakalı birine söyledim.
Tabii söyleyeyim mi gene kesmen için gerekli cümleleri, kelimeleri? Ölmeden önce bir filmde oynamak istiyorum. Evet, Hazan'ın filminde oynayacağım büyük ihtimal. Hazan bir film çekecek, ben o filmde oynayacağım.
Hazan bir film yazdı ve benim haberim mi yok mesela?
Yok ben hedefleri şimdiden hem kendime hem Hazan'a koydum. <laughs>
Hazan overthink'te şu anda, hiç bizi dinlemiyor. Para vermediğimiz için mi bizi dinlemiyorsun acaba?
Work, work, work. Bak kız çalış kız.
Hazan filmini yazıyor şu anda.
Filmini yazıyor şu anda.
Filmini yazıyor.
Çalış kız. Ben senin sayende şey yapacağım. Amacıma ulaşacağım.
Ben de Nevzat'la bir filmde oynamak isterdim. İsmi de bipleyeceğim. Boşuna ağlama.
O senin olduğun projeye onay vermez ki.
İşte haberi olmayacak. <laughs>
O filmi yayınlatmam.
Ya üf. Bir şey söyleyeceğim. Çok eğlenmez miyiz?
Söyle.
Bir abi kardeş oynasak mesela.
Yok. Asla.
Çok eğlenmez miyiz?
Hayır. Hayır.
Bence şey...
Kendi oyunculuğuna mı güvenmiyorsun, benim oyunculuğuma mı güvenmiyorsun?
Şimdi burada 2-3 saat seninle oturabiliyorum da sette 12 saat sana katlanamam ya.
Yok büyük ihtimalle sen şeye olur verirsin. Kardeşini döven bir abi rolüne.
O okey ona.
<laughs> O tamamdır sende yani.
Tamam. Kabul.
Ben evet. Beyefendiyle bir filmde oynamak isterdim.
Hmm.
Güzel olabilirdi.
Ya hedefine niye bu arkadaşımız niye koydun?
Yani niye Kıvanç Tatlıtuğ değildi bu, değil mi?
Ölmeden önce yapılacaklar listesi de daha olası olmayan şeyler ya. Onun için diyorum.
Beni sevmediği için olası değil diye gördüm ben. O yüzden.
Ha, okey. <laughs> Tamam yani.
Bak nasıl kafa sallıyor ya. Beni gerçekten sevmiyor olabilir mi? Ben şaka yapıyor zannediyorum ama.
Evet. <laughs> Bence direkt sevmiyor.
İyi bak bugün kısık sesle konuştun.
Bugün bağırmıyorum.
Ah diyor. <laughs> Ben bağırayım mı bugün de <laughs> tersine?
Bağıracağım, yerini bekliyorum.
Ha tamam.
Evet.
Peki başka ne var listende?
Galiba listemde şey var ya benim. Böyle birkaç kişiye ölmeden önce söylemek istediğim bazı şeyler var. Bu ama hani böyle intikam, böyle çocuksu bir yerden falan değil. Bilmeleri gerektiğini <laughs> düşünüyorum.
Ben bugün şöyle bir şey düşündüm. Yarın öleceğimi bilsem yapacağım şeyler var.
Ha. Ay çok kısa.
Yani yarın öleceğimi bilsem gider birini öldürürüm mesela.
Ha.
Yaparım.
İsim verme ama. Ben yarın öleceğimi bilsem ay bilmiyorum.
Bak bu çok fena bir şey.
Evet çok kısa.
Yarın öleceğimi bilsem. Geçenlerde Twitter'da bir zannedersem meme kanseriyle mücadele eden bir kullanıcı şey yazmıştı. Hani artık son aşamadayım.
Hı hı.
Doktorlar tedaviyi bıraktılar. Ben de bıraktım. Biraz daha huzur içinde yaşamak istiyorum.
Hı hı.
Doktorlar da en fazla 2 haftamın olduğunu söylediler diye. 5 hafta mıydı neydi öyle bir süre. O zaman çok düşünmüştüm mesela benim 5 haftamın kaldığını bilsem ne yaparım diye.
Bunu düşünmekten hiçbir şey yapamam ki.
Kaç günüm kaldı? 2 gün mü kaldı? 3 gün mü kaldı?
Evet. Dakika sayarsın.
Doyamadım. Daha da bitmedi.
Tabii tabii.
Ne olacak? Ne yapacağım diye.
Dakika sayarsın.
Ama işte hakikaten mesela ölmeden önce yapılacaklar listesi değil de yarın öleceğini bilsen ne yaparsın listesi daha ilginç.
Yarın öleceğimi bilsem bu akşam herhalde <laughs> şey, ibadet, <laughs> dua.
<laughs> Sabaha kadar namaz kılardım diye. Allah'ım sen affet o tarafa çalışayım dur diye.
Ya herhalde şey yaparım ya. Çok iyi bir yemek yerim. Çünkü yemek yemek benim için hayattan zevk almanın bir şeyi.
Hı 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 hı.
Çok iyi bir yemek yerim herhalde böyle.
Ya genelde zaten idam mahkumları ertesi gün idam edilecekleri zaman yemek tercihi veriyorlar onlara.
Değil mi? Hı hı.
Hani ulaşmak, konuşmak istedikleri biri varsa o soruluyor. Ki yaşamdan diye.
Sen ne yersin?
Ben ne yerim? Etli bamya yerim ben. Vallahi en sevdiğim yemek. Çok seviyorum.
Yani bamyayı sevmem değil bu arada.
Bayılırım. En sevdiğim yemek.
Ama hani o kadar da hani ölmeden önce de bir bamya yiyeyim değildir.
Ekşi ekşi böyle sos. Of. Bamya çorbası diyorlar aslında ama bence bir çorba değil yemek.
Hmm. Yok.
Bamya yemeği.
Ay ben patates kızartması.
Patates kızartmasını zaten her gün yediğimi <laughs> düşünürsek.
Yani ben ölmeden önce de patatesli herhangi bir şey çiğ patates de olur. Yani <laughs> patates yemek isterim muhtemelen.
Ben eskiden çok kiloluydum. İnsanlar bu hayatta en çok neyi seviyorlarsa ona benzerler diyordum. İşte mesela köpeğine benzeyen insanlar var, bir lidere benzeyen insanlar var. Ben patatese benziyorum. Ya ben o yüzden bu hayatta en çok patatesi sevdiğime inanıyordum.
<laughs>
Ya sabah akşam 3 öğün falan yerdim. Sabah kızartması, öğlen püresi, akşam yemeği şeklinde gidebilirdi. Ya ömrümü tamamlayabilirdim bu şekilde.
Çok severim.
Ama etli bamya yerdim ya. O zor falan ya biraz.
Ben de bir lahana sarma falan belki.
Yani internette insanların ölmeden önce yapılacaklar listesi diye oluşturulmuş listeler var. Çok saçma şeyler de var mesela. Benim de tercih edebileceğim şeyler var ama bu listenin en komik yanı bende ne biliyor musun? Birisi evlenin yazmış. Evlenin.
Şey, evlenmeyin önce.
Hani
Yani evlenmek istiyorsanız evlenin de hani ölmeden önce evleneyim hani.
ölmeden önce yapılacak bir şey değil. Yok şey var burada mesela, ben bunu yapmak isterdim. Dalış yapın demişler. Dalış yapmak isterim gerçekten.
Hmm.
Bak burada mesela şey var. Bir Broadway gösterisine katılın. Bunu isterdim mesela.
Hmm.
Ya buradaki katılın izleyin mi yoksa katılın mı?
Aa.
<laughs> Yani sahneye katılın mı?
Ha.
Bilemedim ama ikisini de isterdim.
Ben şey isterim. Bak buldum. Ben Odin Tiyatro'da bir dönem geçirmek isterim. Birkaç ay orada yaşamak isterim.
Çok güzel olur. Vallahi çok güzel olur.
Barbayla falan çok güzel olurdu.
Bunu listeme alabilirim, evet. Mesela burada şey var. Bungee jumping yapın.
Mm.
Yani bunu yaparsam zaten ölürüm. Listenin son şeyi olur. Yükseklik korkum var biraz.
Benim mesela kardeşimin listesinde çok saçma bir şey var.
Olurum. Ne?
16 yaşında olmasına rağmen ölmeden önce Erol Evgin konserine gitmek istiyor.
O daha çok Erol Evgin ölmeden önce yapılacaklar <laughs> listesi gibi. Yani yok ama şöyle şimdi çok değerli sanatçılarımız var. Çok benim mesela
Çok korkuyorum. Ölmeden önce hani gidemeyeceğim, izleyemeyeceğim diye korktuğum çok isim var.
aynen öyle, benim mesela işte biraz önce sayarken o şerefe nail oldum diye anlattığım şeylerden biri Ferhan Şensoy'u izlemekti.
Ben izleyemedim.
Biri Mazhar Fuat Özkan'ı Mazhar Fuat Özkan olarak izlemekti. Çok değerli, saygıdeğer işte büyüklerimiz var, sanatçılarımız var. Onların gerçekten ölmeden önce değerini bilmek lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii ki hayat bu, bir yerde bitecek, sonlanacak. O yüzden bence elini çabuk tut.
Ben şeyi... Ay, Şebnem Ferah konser veriyormuş tekrar.
Şebnem Ferah'a da gitmek isterim açıkçası.
Evet.
Çok, onu da çok severim.
Şebnem Ferah.
Sen ne dönem dinliyordun?
Ben yalan söylemeyeyim.
Ben lisedeyken tamamen lisede dinliyordum.
Şebnem Ferah'a çok da bayılmazdım. Ama lisede falan herkes çok dinlerdi. Öyle bir şey vardı ya, lisede arkadaşların neyi seviyorsa o şeye dahil olmak için seversin gibi bir şeyden dahil olmuştum.
Sen de bir kenardan. Hı. Benim lise hayatım Teoman ve Şebnem Ferah'tı. İkisinin de böyle en patladığı albümler falan çıkmıştı o zamanlar.
Ben Teoman'dan çok sıkılıyorum.
Yeni halinden evet olabilir. Bu kadar süre maruz kaldığımız için de sıkılıyor olabilirsin.
Çok sıkılıyorum. Çok kafa açar. Yapamam. Yapamam.
Sen kaybeden erkek sevmiyorsun.
Evet, çok hoşlanmıyorum.
Peki bana sorduğun şey bu, mental olarak ne yapmak istersin ölmeden önce? Daha böyle manen bir yerden listene ele alırsak. Şuradan çalı geçti. <laughs>
Şimdi bir insan var. Artık görüşmediğim bir arkadaşım. Ölmeden önce bir onunla barışmak istiyorum ya.
Barışmak.
Evet.
Bunu yapabilirsin, çok kolay.
Barışamam. Ben mesaj attım, cevap vermedi bana.
Hmm.
Bizim doğum günlerimiz bir gün arayla. Benim doğum günüm bana yazmadı. Ben onun doğum gününde ona yazdım. Dedim ki ben seni çok özledim dedim. Ama cevap vermedi.
Peki bir şey soracağım. Ne yaptın? Ne yaptın da bu hale geldiniz? Sen ne yaptın? Onu söyle.
Ay anlatamam.
O kadar mı kötü?
Allah belanı versin seni.
Belki kız arkadaşı vardır.
Ha.
O onu kıskanmıştır o mesajı falan.
Yok be, kız arkadaşı yoktur onun.
Aman onun ne kız arkadaşı olacak be.
Ay çok özür dilerim, böyle bir şey söylemek istemedim. <laughs> Bir daha küstük şu an çocukla barışamadan bir daha küstük.
<laughs> Bir daha hiçbir şeye cevap vermeyecek, rahat ol. Ölmeden önce yapılacak listenden çıkar.
Bir daha küstük. <laughs> Çıktı listemden çıktı.
İyi, o güzel. Başka? Güzel, pozitif bir şey istiyorsun hani.
Evet. Yok ay hiç öyle şeyim yok.
Yani negatif bir şey de olabilirdi bu. Ben öyle bir şey bekledim senden.
Hiç. Öleceğim gideceğim bir de onları düşünemem ölüp giderken.
Değil mi? Daha çok negatif bir şey bekliyorsun ondan.
O benden hep negatif bir şey bekliyor zaten. Sağ olsun hiç pozitif bir şeyimiz yok.
Galiba Nisan da öyle bekliyor. <laughs> Ya şey yapabilirdim biliyor musun? Böyle çok yavaş yürüyenlerin insanların ensesine bir tane patlatıp öyle yürüyebilirdim yani. Hızlı yürü, hızlı yürü falan diye böyle.
Nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Nefret ederim çok yavaş yürüyen insanlardan sokakta.
Biz çok yoğun bir caddede oturuyoruz.
Bir de biz kısa boyluyuz, çok hızlı yürüyoruz.
<gasps> Evet.
<laughs> Yani mecburiyetten çok hızlı yürümemiz gerekiyor.
Biz neden çok hızlı yürüyoruz anlatmak ister misin?
Yani çünkü yanımızdaki insanlar genelde uzun boylu insanlar oluyor. Onların bir adımı bizim üç adımımıza eş falan oluyor.
<laughs> 1.50 kızların 1.90 bulma sevdası.
Biz o yüzden çok hızlı yürüyoruz. O yüzden de böyle sokakta yavaş yürüyen insanlara karşı bir şeyim, rahatsız edici hissediyorum onları.
Ben de.
Yarın öleceğimi bilsem mesela, yarın öleceğini bilsen niye bunu yaparsın değil mi? Gidip bir tane böyle enselerine yapıştırıp hızlı yürü lan falan diye böyle bağırmak isterim.
Ya hiçbir şey yapamazsın ki.
Buyurun.
Buyurun.
Yarın öleceğinizi bilseniz.
Hı.
Sizi çok seviyorum, ölmeyin de.
İnşallah.
Birbirinize ne söylerdiniz son?
Hadi bakalım.
Aa.
Hadi sen başla. <laughs> Sarılacağım sana ben. Ay kurban olurum ölme, tamam mı? Telefon şifremi verirdim sana. Benden sonra sil bazı şeyleri diye. Onları bir sil oradan.
Direkt telefonumu al ya direkt.
<laughs> Direkt. Yani çok fena şey.
Şifremi bile direkt telefonumu, bilgisayarımı al.
Ben ölmeden önce Nazlı'ya bunu söyleyebilirdim. Nazlı sen benim bir şey yaptın.
Evet. Mail şifrelerimi falan her şeyi al.
Neyse. Oradaki her şeyi temizle, insanlar beni iyi biliyor, iyi, iyi bilmeye devam etsinler derdim herhalde.
Evet.
Düşünsene sen ölmüşsün, Allah'ım saklasın, korusun da. Ben başına geliyorum, herkes ağlıyor, ben telefonunu arıyorum. <laughs>
<laughs> Cebimden telefon.
Şimdi ağlayabilirim diyor. Olabilir. Mesaj geldi, bir dakika.
Mesaj geldi buraya.
Ha, tamam okey. Diyor bu.
Bak mesela bana mesaj var mı? Bak yok.
Bakayım benim var mı? Var ya. Bir dakika.
Bak bana yok.
Sende de vardır mesaj, bizim gruba gelmiş.
Yok ya, Pinterest'ten bildirim.
Yok, bizim gruba mesaj gelmiş. Sen okudun o zaman yani.
Ben grubu sessiz. <laughs>
Olduğumuz grubu mu sessize aldın?
Dün bir günlüğüne sessiz aldım bu sabah.
Sen o yüzden sabah yoktun yani o grupta. 50 tane şey yazıştık oradan biz.
Mentalim izin vermedi size cevap vermeye benim bugün. O yüzden sessiz aldım.
Olumsuz bir şey sorayım sana o zaman. Hep olumlu şeyler söyledin ölmeden önce yapılacak. Ölmeden önce öleceğini biliyorsun böyle. Yarın öbür gün gideceksin. Kime had bildirmek isterdin?
<laughs> Kime?
Hiç bu arada
Tahmin ettiğim insan mı?
hayır.
Kim?
Kim tahmin etti? <laughs> Şöyle söyle.
Ne?
Söyle.
Hmm.
Ay yok, o değil. Evet.
Tamam işte onu tahmin ettim.
Evet.
Kim olacak başka? Ölüyorum lan. <laughs> Ölüyorum yani diye.
Bak kardeşim.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben ölmeden önce gidip Ebru'yu öpmek isterdim herhalde ya.
Aa. Ne alaka?
Vallahi bak çok değişik bir şey ama bu. Ebru'ya gidip böyle bir sarılıp öpmek isterdim. Bana huzur veriyor o kız ya. Vallahi bak.
Ha.
Çok ilginç ama.
Ben?
E sen ha, buradasın yani. Ebru gitti İngiltere'ye şimdi. 2 haftaya.
Ebru 2 haftaya geri geliyor. Abartmasın.
Ama 2 hafta yok.
Gurbete gitmiş gibi.
<laughs> 2 hafta huzurumu nereden sağlayacağım ben? Sen bana huzur vermiyorsun. Sen bana eğlence veriyorsun. O huzur veriyor.
Yedik. Instagram'da gördüm. Bir tane çocuk işte herhalde öleceği belliymiş, kansermiş falan herhalde diye tahmin ediyorum. Ölmeden önce bir ses kaydı hazırlamış. Bu ses kaydını mezarda işte beni gömerken açın demiş vasiyet olarak da.
Hmm.
Ses kaydı da şey işte bir tahtaya vuruyor. Burası çok karanlık, çıkarın beni buradan bilmem ne.
Ha. Evet onu biliyorum.
Ailesine şakalar yapıyor falan işte. Kimse var mı falan diye bağırıyor. Ailesi de hem ağlıyor hem gülüyor. O çok tatlı bir şey.
Görmüştüm ben bunu biliyorum.
Yani tatlı da denir mi bilmiyorum ama hani.
Şimdiye kadar söylediğim her şeyi çok tatlı bence de öyle de. Şimdiye kadar söylediğim her şey iptal, bunu yapardım herhalde. O gün bununla uğraşırdım bütün gün.
Değil mi?
Ses kaydı ya da görüntü kaydı insanlar için ayrı ayrı oluştururdum.
Ben de bırakırdım. Bırakırdım. Tadı yine iyisin falan hani, anladın mı?
İsim verme.
Gittim bipleyeceğiz kardeşim, bir yeter artık ya. Bak bağırmayacağım dedim bu bölüm.
Allah'ım neler oluyor burada? Şey yapayım.
Sen bana baksana.
Bir saniye bir saniye şimdi şey yapalım bir.
Sen bana bak.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın deyip böyle.
Ben bu bölüm bağırmayacağım diye söz verdim.
Arkadaşlar bu stüdyoda kaos istemiyorum.
Nazlıya çok özür dilerim.
Bu stüdyoda kaos istemiyorum.
Çok özür dilerim.
Özürünü kabul edeceğim. Teşekkür ederim.
Tamam kurban olayım, tamam sen de sakin tamam.
Gül yoktu atamadım. O vardı.
Ya.
Aman sen de hep böyle olamazsın ya. Yani insanlar sana yapıyorlar yapıyorlar bir adım atıyorlar hemen yumuşuyorsun ya.
Ama dedi ki gül yoktu, olsa onu atardım dedi.
E tamam da yani.
Yani gül olsa atarmış.
Ama dikenini.
Atacak bir şeyim de kalmadı ya, yeter. Neyse, ölmeden önce.
Peki tamam son bir sorum var sonra kapatalım.
Tamam.
Ölmeden önce bir ünlüyle tanışmak gerekse hangisi olurdu? Sezen Aksu'yu geç.
Cevabım.
Sezen Aksu cevabı çok sıkıcı olmaya başladı şu an senin hayatında. Direkt yani.
Benim şey, Imagine Dragons'un solisti abimiz var ya, tişörtsüz olan.
Ben de Maroon 5'ın solistiyle tanışmak isterdim.
Deli o. Tanışmak isterim.
Ama o da karısını aldatmış galiba.
Tam bir dead body.
Onunla da tanışmazdım, vazgeçtim.
O karısıyla boşanmış herhalde.
Boşandı mı?
Yeniden <laughs> yandı tüm ışıklar yeniden.
Aa, bunu niye söylemediniz bir saniye diyor. <laughs> O zaman inşallah hepiniz ölmeden önce <laughs> inşallah ölmezsiniz de inşallah hepiniz ölmeden önce yapılacaklar listesini tamamlamış bir şekilde hayatınıza devam edersiniz.
Ölmezsiniz.
Ve inşallah hepiniz yarın ölecek gibi yaşarsınız.
Bu arada bu çok çok özür dilerim, lafını böldüm ama bu yarım saat önce bitti ve ben elime her bunu aldığımda bittiğini çaktırmamak için tekrar içtim. Geri koymaya utandım.
İçiyormuşum hayatım. Aa, benim de yeni bitmiş.
Ben öyle uygun gördüm.
BenDemiştimAyten. <laughs>
<laughs>